Zamanı ölçüyoruz, 6 ile devam ediyoruz arkadaşım. Hemen dakikaları saniyeye çevirelim, etkinliğimizi yapalım. Ve yavaş yavaş bunları bitirip arkadaşlar sorularımıza geçmek istiyorum. Hemen bakalım 4 dakika 40 saniye. Arkadaşlar 1 dakika 60 saniyeydi. 4 dakika dolayısıyla 240 saniye. 40 saniye ile de toplarsam yani 240 ile arkadaşlar. Tabii ki 40'ı toplayacağız. Yani 280 saniye olacak. Artık bunları kafamızdan yapalım. 5 kere 60 300 artı 5 305 saniye, doğru mu? Evet, 305 saniyedir arkadaşlar. Peki 2 dakika 10 saniye, 2 dakika 120 saniye, 10 saniye daha 130 saniyedir. Peki 3 dakika 18 saniye, 3 dakika 180 saniye, 18 ile toplarsam 198 saniyedir. Ve son olarak 6 dakika 45 saniyeye bakarsam 6 kere 6 36, yani 360 saniye, 45 saniye daha 405 saniyedir arkadaşım. Haydi seninkine, senin soruna bir bakalım. Seninkiler daha güzel. Lütfen sen de doğru cevaplarını yaz, bul, çöz. Bize sıra sende 6'da buluşalım.